Merhaba arkadaşlar. Dünden e, sıcak suya ıslattığım soğan kabuklarını süzüyoruz. Evet arkadaşlar, beş bardak su doldurdum. bire beş oranında, yani beş bardak su, bir bardak da soğan kabuğunun suyunu koyuyoruz ve çiçeklere bunu döküyoruz. Evet arkadaşlar, hazırladığımız bu e, soğan kabuğu suyu bitkiler için ne faydası var onu da söyleyeyim. E, bitkilerin bol yavru vermesini sağlar. E, sap kalınlığını artırmasını sağlar. E, güçlü bir şekilde büyümesini sağlıyor. Evet, e, bunlara da dökelim hepsine. Evet, bitkileri canlandırıyor ve daha canlı gözükmesini sağlıyor. Bol yavru veriyor. Evet, onun için evimizdeki ne yapıyormuşuz? Soğan kabuklarını atmıyoruz. Böyle kaynar suda demleme yapıp bir gün bekletip ondan sonra bire beş oranında çiçeklerimize döküyoruz. Ondan sonra faydasını görüyoruz. Sormak istediğiniz olursa sorabilirsiniz, yazabilirsiniz.